Uzun süre müsabakayı elimizde tuttuğumuzu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin işini zorlaştırdık. Başta da öyle söylemiştik. Bizimle uğraşacak demiştim. Bence biraz uğraştırdık Fenerbahçe'yi. Ancak ikinci yarı Fenerbahçe'nin değişiklikleri sahaya iyi enerji kattı. Biz değişikliklerimizle o dengeyi tam dengeleyemedik bence. Oradaki farkı yaratan hocanın ikinci yarı yapmış olduğu hamlelerin doğru ve sağlıklı pozitif enerji vermelerinden kaynaklandı. Ve bu fark 10 dakikalık bir süreç içerisinde Fenerbahçe'nin lehine oyunu çevirdi. Büyük bir camiye karşı, büyük bir takıma karşı oynadık. Seviyemizi ve haddimizi bilerek oynadık. Ama oyuncularımın saha içerisinde vermiş olduğu mücadele, korakor mücadelede, birebirlerde oldukça istatistiklerimizi henüz almadım ancak istatistikleri aldığımızda göreceğiz ki iyi durumda olduğumuzu sanıyorum o konularda da. 3 dakika içerisinde maçı kaybettik. Kazanabilir miydik? Evet, maçın belli bir süresinde kaçırdığımız goller olsa belki değişebilirdi. Çünkü gücümüz var, fiziksel gücümüz var. Karşılayabilirdik. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Bence bugün biz de hak etmediğimiz bir mağlubiyet aldık. En azından buradan bir puanla ayrılma tarafında olabilirdik. Ama olmadı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
90 dakika boyunca tüm takım arkadaşlarım ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ancak burada Fenerbahçe'nin tecrübesi ön plana çıktı. Biz girdiğimiz pozisyonları atamadık. Onlar girip gol yaptılar. Maçı öyle kazandılar. Ben buradan tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi istediği oyunu değil de biz kendi istediğimiz oyunu ortaya koyduk.